Gel. İşte köyün beklenen saati geldi. Köyde beklenen an. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ha? Köyde her gün bu saatlerde ustamızın ellerinden çıkan kekler. Ustam, eline sağlık. İşte burada yaklaşık 400 tane aç insanı doyuran Kadir Usta. Hocam yorulmuyor, zor olmuyor mu ya?
Yok.
Nasıl başa çıkıyorsunuz?
Valla öğrencilerle hep beraber.
Nasıl? Yardım edelim.
Evet.
Bu arada herkes yemeklerinizi konuşuyor. Efsane olduğundan bahsediyor.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun hocam. Afiyet olsun.
Eyvallah. Mutfağı şöyle bir görebilir miyiz? Ufak. 400 tane aç insanın doyduğu, kendimi arena programında gibi hissettim. <laughs> Bakalım. İşte bütün bu yemekler, pastalar, çörekler, börekler. Tamam, çok ayrıntıya girmeyelim. <laughs> Hadi gidelim. Sataşalım bakalım kimler var, kimler yok. Bu arada eline sağlık. Vay, süpermiş. Asım Usta'yı da buradan saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Gel bakalım kimler varmış. İşte burası da gönüllülerin dinlenme mekanı. Ne deniyordu buraya? Bu bölgenin bir adı vardı sanırım.
İstasyon bölgesi.
İstasyon. Genelde kaytarmak isteyen gönüllüler, iş olmayan gönüllüler hemen burada rahat koltuklarda uykuya dalmalar vesaire.
Evet.
Tabii ki 400 tane öğrenciyle uğraşmak kolay değil. Ne yapıyorsunuz bu öğrencilerle? Biraz anlatır mısınız?
Vallahi aslında yani farklı olarak çok fazla yaptığımız bir şey yok. Genelde işte öğrencilerin burada yapması gereken şeyler oluyor. Biz mesela dersler haricinde her grubun görevleri oluyor.
Ne gibi
Bulaşık gibi, derslik temizliği gibi. Biz de yardımcı oluyoruz öğrencilere bu konularda. Yardımcı olmamızın sebebi de daha önce yaptık. Her görevi birçok kez yaptığımız için.
yaptınız? Ve bir de sanırım onların birazcık güvenliğinden ya da işte derse girip çıkmalarından da sorumluluğunuz oluyor değil mi?
Tabii ki.
Dışarıya hani hem onları koruma hem yönlendirme anlamında. Yorucu oluyor mu peki bu sizin için?
Biraz.
Biraz değil mi?
Ama severek yaptığımız için problem olmuyor.
Buradaki kilit nokta şu. Ve genelde herkesin bir tabiri vardır. Bu köye normal insan, normal öğrenci gelmediği için gerçekten bu arkadaşların işleri de epey zor. Nasıl öğrencilerle karşılaştıklarını görseniz inanmazsınız. Belki bunu ayrı bir videoda çekebiliriz bir gün. Afiyet olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Şimdi köyün gizli kahramanlarının yanına gidiyoruz. Köyü ayakta tutan insanlar. Kolay gelsin.
Tamam hocam, hoş geldiniz.
<laughs> Dinlenme saati mi?
Çay saat hocam, kelime avı.
Çay saati. Dinleniyorsunuz tabii yorucu bir gün altında. Abi genel olarak köyde ne işler yaptığınızdan ufakça bahseder misiniz? Bekir abi bu arada.
A'dan Z'ye her iş hocam, bir yemek pişirmek hariç.
Yemek pişirmek hariç onu da Kadir Usta yapıyor herhalde öğrencilerle.
Olmadığı günlerde biz yapıyoruz.
Mesela birkaç örnek köyde sürekli yapılması gereken işler. Sanırım bir taraftan inşaat devam ediyor.
İnşaat devam ediyor. Köyün yıkanması, çöplerin toplanması, çadır kurulması, bahçe bakımı, sebze ve meyvelerin devamlı elden geçirilmesi.
Sürekli tabii ki yapılan şeylerin de bir sürekli bir herhalde tadilat durumu oluyor.
Tadilat var. Çok yıkılan yerler var hocam.
Elden geçirmesi.
13 tane bahçemiz var. Bahçelere bakılması gerekiyor.
Vay.
Nefes alabildiğimiz kadar çalışıyoruz.
Elinize sağlık. Kolaylıklar diliyorum.
Rica ederim hocam. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Gidelim bakalım. Rastgele bir koğuşa dalsak. Merhabalar. Küçük bir kayıt alıyorduk arkadaşlar. Burası erkekler koğuşu. Girmesek mi acaba? Bir koğuş örneği olarak.
Gel
Şimdi öğrenciler 8'li 10'lu 8'li 10'lu koğuş. Beni içeri çekiyorlar yalnız. Böyle koğuşlarda kalıyorlar. Sakince. Şöyle etrafı bir alalım. Nasıl, rahat mı koğuşunuz?
Evet, rahat, çok güzel.
Ha? Keyif alıyor musunuz? Sizin için gece uyumuyor diyorlar.
Akşamlar çok güzel ya.
Doğru mu?
Evet.
Neden?
Çünkü bu çok eğlenceli.
Öğlen uyuyoruz.
Ölü gibi uyuduğu için sohbet çok güzel oluyor.
Güzel. Derse gecikmiyorsunuz sabah, gerisi tamamdır. Görüşmek üzere.
Bir de Agora'da bir şey olduğu zaman sessiz olun ya.
Görüşmek üzere.
Bağırıp duruyorsun.
Abi sen burada kal.
Duydunuz. Bir dakika. <laughs> Hadi eyvallah. Kadıköy'de boğa heykeli neyse, <laughs> Nesin Matematik Köyü'nde abaküs. Herkesin buraya gelip fotoğraf çektirmeden ayrılmadığı. Ne dedim ben?
Herkesin buraya gelip fotoğraf çektirmeden ayrılmadı.
Doğru bir cümle. Evet. Ayrılmadığı o meşhur abaküs. Neler çekti bir bilseniz. Sürekli önünde fotoğraflar çekiliyor. Biz de mi çektirsek?
Olabilir.
Hiç fotoğrafım yok.
Benim de.
<laughs> Tamam. Server Tanilli terası ama köy halkı arasında Agora diye geçer. Köyün en sakin, en dinlenilesi yerlerinden biridir. Özellikle gölge olduğundan ötürü ses yapıp kimseyi rahatsız etmeyelim. Burada kimi zaman dersler de olur, farklı atölyeler falan düzenlenir. Söyleşiler vesaire. Manzarası şahanedir.